Zor bir soru değil ama sorudaki küçük triyi bilmeyen yüz binlerce öğrenci ya çok zaman harcıyor bu soruda ya da boş geçiyor. Eren dikdörtgen biçimdeki tarlaya on üç gün boyunca buğday ekecekti. İlk gün tarlanın beşte birine buğday ekmiş ve ikinci gün dikkat buraya kalan bölümün beşte birine buğday ekmişti. Eren bu şekilde devam ederek her gün kalan bölümün beşte birine buğday ekmişti. Buna göre on üç günün sonunda buğday ekilmeyen bölümün alanı kaç metrekaredir? Sorunun en önemli kelimesi kalan bölümün beşte birine buğday ekerek ilerlemesi, bunu unutma. Kısa kenarla uzun kenarı çarpıp önce alanı bulacağız. Düzenledikten sonra bunlar birbirlerini götürdü. Bahçenin alanının on üzeri on üç olduğunu bulduk. Eren birinci gün on üzeri on üçün bir bölü beşini ekiliyor. İşte yanlış yapılan nokta burası. Ekilen kısım değil, kalan kısım lazım bize. Birinci gün bir bölü beşini ekiyorsa kalan kısmı dört bölü beştir. İşte kalan üzerinden gideceğimiz için dört bölü beşi kullanacağız. Birinci gün on üzeri on üçün dört bölü beşi kadar kalır. İkinci gün bu kalan kısmın dört bölü beşi kadar kalır. Üçüncü gün kalan kısım on üzeri on üçün üç tane dört bölü beşte çarpmak. on üçüncü gün kalanı bulmak için on üzeri on üçün on üç tane dört bölü beşte çarpmamız gerekiyor. iki üzeri on üç çarpı üstün üstü özelliğini kullandık. iki üzeri yirmi altı. Üstlerini topladığımız zaman iki üzeri otuz dokuz cevabına ulaştık. Ben kaydet, devamı geldi.